Arkadaşlar bugün Minecraft oynuyoruz. Altan bugün oynasın.
Ya elim öyle.
Altan biraz uzaklaş. Uzaklaş televizyondan, tamam.
Şu an karakterimiz.
Biraz yaklaş. Karakterimizi görsünler. Ben oynuyorum arkadaşlar. Altan videoyu çekiyor. Altan parmağını önünden alır mısın?
Şu an sandığımıza gittik. Şimdi bir tane yiyecek yiyoruz.
Ve dışarı çıktım.
Evet.
Ablamın ben dışarı çıktım. Altan sürekli parmağını önüne götürme. <laughs> Niye sürekli Altan sürekli parmağını önüne veriyor. Biraz yukarıda. Evet böyle.
Ya of.
Ateş yaktık.
Ama tün.
Niye?
Sen de böyle yapma.
Olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Arkadaşlar şu an çekim yapacağız da. Çekeceğiz de. Çektik.
Altan, inatçı Altan'ımızla.
Babanlar <laughs> çekilmiyor.
Ata bin, atın. Ya Altan ne yapıyorsun? Altan Bey yani Altan Bey. Bebeğim ne yapıyorsun? Tamam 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 bebeğim. Ama Altan sen video çekerken video çekmeyi bilmiyorsun. Niye yanlış çekiyorsun? Egemen Kan gibi yapacaksın değil mi?
Elini vermiyorsun ki.
Çıkmayacak başka.
Onlar da böyle yaparak yapıyor.
Ama elini niye koyuyorsun? Arkadaşlar ben gidiyorum.